Yaklaştıkça güzelleşiyor. Şu şelaleleri de çek. Burası benim terapi. Ben takip edin. Üzerine bakıyor musun? Buraya kadar.
Tam iyiydi. Bulunduğumuz bölge Cilo Dağları'nın olduğu yer Sıkıhane bölgesi olarak geçiyor.
Mutlaka çantalarını alıp götürmeleri gerekiyor.
Bunun tamamı eskiden buzullarla kaplıydı. Sıkıhane isminin de buradan geldiğini biliyoruz zaten.
Sen neredeydin? Nerede basma gel dedi. Ben tek
Yok.
Narine hey narin hey narin hey narin narine hey narin delarin.
20 bin yıllık buzulların üzerindeyiz şu anda. Bulunduğumuz bölge Cilo Dağları'nın hemen eteğinde, aynı zamanda Spihane dediğimiz bölgededir. Bu bölgede 1948 yılında değerli hocamız Sırrı Erinç hocamız at sırtında gelip bu bölgede keşifler yapıp sonra coğrafya kitaplarına aktarmıştı. Şu anda biz de bulunduğumuz bölgede Sırrı hocamızın ayak izinde ilerliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Son yıllarda özellikle tüm dünyada olduğu gibi bizim bu bölgede de hem küresel ısınmanın etkisiyle hem de insanların etkisiyle ciddi bir erimenin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle son 5-10 yıldır yoğun bir şekilde insanların bu bölgeye geldiğini görebiliyoruz. Gelen insanlardan tek istediğimiz özellikle rehber eşliğinde gelmeleri ve gelirken kesinlikle buzullara basmadan, çünkü her bastıkları bir alanda o buzulun erimesine neden oluyorlar. Buzulları uzaktan izlemeleri, uzaktan fotoğraflamalarını istiyoruz ve gelen doğasever dostların da beraberinde getirmiş oldukları ya da yere atmadan çöpleri tekrar çantalarına koyup götürmelerini istiyoruz. Evet, bugün yoğun bir şekilde yine insanların buraya geldiğini görüyoruz. Yani cidden bu buzulları merak eden insanlar gelip buraları görmek istiyorlar. Fakat dediğim gibi gelirken ve giderken de bilinçli bir şekilde hareket etmek gerekiyor. Bölgenin adı Spihane, yani vadi boyunca eskiden 2000 yıllık süreç içerisinde tamamen buzullarla kaplıydı zaten. Kürtçe'de de Spihane dediğimiz kısım tamamen buzulların olduğu vadi anlamına geliyor. Dolayısıyla günümüzde ise daha çok Cennet Cehennem Vadisi olarak bilinmekte burası.